Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir oyun oynayacağız. Şimdi hangi oyun oynayalım diye düşünüyorsunuz. Ama bir tane oyun oynayacağız. Bence arkadaşlar Osmanlı devrine girelim. Arkadaşlar bir gün arkadaşım, kuzenim Serhat'la bir video çekmiştik. Hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar bu saat şu anda kaç? 22.42. Yarın maalesef benim can dersim var. Tamam, savaş. Ordum. Her şey tam. Savaş. Gidelim bakalım arkadaşlar, ne yapacağız? Arkadaşlar bir gün şey olmuştu. Oha! Bu ne lan? Babo! Oğlum bu ne? Buradan şunları basalım. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burası bizim abi. Burayı verin bize, biz gidiyoruz. Abo. Gücü bastım abi.